Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesi Mesudiye Mahallesi'nde yaşayan yerel sanatçı Hasan Yesilgoz, kırk sekiz saatlik sokağa çıkma yasağında evinin balkonunda kanun çalıp şarkılar söyleyerek mahalle halkına moral verdi.
Etrafı dumanlı dağlar aman aman.
kırk sekiz saatlik sokağa çıkma yasağında vatandaşlar çalan kanunla moral buldu. Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesi Mesudiye Mahallesi'nde yaşayan yerel sanatçı Hasan Yesilgoz, sokağa çıkma yasağı sürecinde mahalle halkının moralini yükseltmek adına evinin balkonunda konser verdi.
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç başın yoldu gelin diyar yar.
Aynı zamanda Antakya Devlet Konservatuvarı öğrencisi de olan otuz yaşındaki Hakan Yesilgoz, çaldığı kanun ve söylediği birbirinden güzel şarkılarla mahalle halkına moral verdi.
Mendili işle yolla mendili, işle yolla işle gümüşle yolla diyar yar.
Evlerinin balkonlarından şarkıya eşlik eden vatandaşlarsa bu zorlu süreçte bir nebze olsun rahatlama fırsatı buldu.
İçine beş elma koy, içine beş elma koy birini dişle yolla diyar yar. Aldan bilmez diyar yar. Geçti ömrüm can. Haydi!